Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Sizlere şu anda Bilecik Pazar yerinde bulunan iki bin kırk dört metrekare çok güzel bir arazimizin tanıtımını yapacağım. Arkadaşlar arazimiz bakın düz zemine sahip. Ulaşımı mümkün. Aracımızı şöyle gösterelim. Bakın aracımız burada, hemen yan tarafımızda, yolda göstereceğim. Düz zemine sahip çok güzel bir arazi ve çok uygun fiyattan bu arazimizi vereceğiz. Bakın tarama yapmış olduğumuz arazimiz tamamen görmüş olduğunuz gibi düz zemine sahip. Arazimizin içerisinde geziyorum. Rahat şekilde arkadaşlar bakın araçla ulaşım sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar pazar yeri e, Bilecik'in gelişen kıymetli bir bölgesi, öyle söyleyeyim. Burası Bursa İnegöl'e e, yarım saat mesafede, hatta daha az diyebiliriz. Bursa sınırında olan e, Bilecik'in ilçesi. Bursa ile İstanbul'un arasında kalan önemli bir konum burası. iki bin kırk dört metrekare çok güzel bir arazi. İlçe merkezine burası sadece arkadaşlar on dakika. Etrafta çiftlikler, e, güneş enerji panelleri, e, burada ciddi yatırımlar da mevcut. Onu söylemek istiyorum. Bakın tarama yapmış olduğumuz alan. Burası asfalta çok yakın mesafede. Asfalta üç beş dakikada yakınlıktayız. Araca doğru ilerliyorum arkadaşlar. Araç yolunda göstereceğim. Köy merkezine yakın, ilçe ana asfaltına yakın, ilçeye on dakika mesafede. Bu çok önemli. Pazar yerin dibinde bir e, konum burası. Bakın şöyle alabildiğine manzarası var. Önü açık, çok güzel esintisi var. Evet, bu güzel fırsat arazimiz çok uygun fiyattan alıcısına hayırlı ve uğurlu olsun.